Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanlış giriş yaptım. <laughs> Bugün sizlerle birlikte on bin kupa oldum. Göstereyim. on bin üç kupayım. on beş ve tabi altı yazdı ama şunu verdi. Hiç bununla da oynamıyorum. Bunu verdi. Ya ben bunu ne yapayım? Dükkandan alırdım. Dükkanda vardı bu. Allah aşkına ya. Gitti yani oyun yani mallığına yaptı. Bu, bu video kısa bir video olacak. Bir yer atacağım. Sonra çıkacağım. Şarjım az çünkü. Şarjda kalacak. Sabahtan beridir on bine kasıyorum bu arada. Şimdi isimler her şey gizlendi. Size bir göstereyim. Gidiyorum. Hiç kimsenin ismi gözükmüyor arkadaşlar. Çok garip. Aa, görünüyor. E Killer mı? E niye isminiz gözüküyor? Allah Allah. Üf, efsane vurdum. Şimdi ben bu ultiyi bassam net perişan olacağım. Ya ya ya. Of, efsane vurdum be. Ya bu arada aksesuar kullanacağım. Aksesuar bende bitmez. Son bir tane var tabii. Biter aslında. Bu da son. İnsan bunu mallığına yapıyorum. Net mallığına yapıyorum. Daha bir karakter vermiyor. Bu nasıl bir... Neyse. Arkadaşlar tek bir yer atacağım demiştim. Sonra yarın yeni video illaki gelir. Eklemek isteyenler için I D'mi göstereyim sizlere. I D'm bu. Beni ekleyin mutlaka. Biraz oynayalım sizinle. Silmeyeceğim de hatta. Kalsın siz, sizin istekleriniz bende. Bunlar bu arada benim oynadıklarım. Bunlarla hep ben şey oynamıştım. Denk gelmiştim. Neyse sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.